Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ordu İkizce Kaynartaş mahallesindeyiz. Kaynartaş biliyorsunuz daha önce belediyeydi. Ordu büyükşehir olunca artık bu büyük, küçük belediyeler e, hep mahalle oldu. İnşallah Ünye'miz il olursa yine bu belediyeler şenlenir ve e, belediye olmaya, hatta ileride bir gün ilçe olmaya hak kazanır sevgili kardeşlerim. Ordu İkizce Kaynartaş'tayız. Nereden katılıyorsanız, hangi şehirden, hangi ülkeden katılıyorsanız bize e, iletin. Biz de sevgilerimizi, selamlarımızı, saygılarımızı sizlere sunalım sevgili kardeşlerim. Evin üstünden, evet, manzara böyle sevgili dostlar. Yalnız çekim yaparken görüyorsunuz biraz yükseklik korkusu var. Burayı tutarak çekim yapıyorum. Görüyorsunuz. Hani insanoğlu ölüme ne kadar yakın görüyorsunuz sevgili dostlar. Şuradan tutarak yayın yapıyorum. Buradan aşağı iki kat var buradan aşağısı. Allah korusun. Allah hepimizi her türlü kazadan beladan Evet. Evimizin üstündeyiz. Evimizin üstünden beri yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bu tarafa doğru geliyoruz. Geçen sene tahnallar olmadı. Tahnal ağacı bu. Sevgili dostlar, bu tahnal ağacından tahnal yiyordum önceki sene. Bu sene de olacak gibi duruyor, görüyorsunuz. Geçen sene olmayan tahnallar olacak gibi duruyor eğer yanmazsa. Yanmıştı. Aleykümselam. Hoş geldiniz yayınımıza. Sefalar getirdiniz. Katıldığınız için, destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, görüyorsunuz. Tahnal bu. Olacak inşallah. Bizler de bunları yerken inşallah toplarız, paylaşırız. Yakındaysanız sizlerle de paylaşırız inşallah. Sizler de yersiniz. Ordu İkizce, Kaynartaş burası. Köyümüz. Bir semer gibi düşünün köyü. Bir yol var. Yoldan ee, böyle yol burası. Burası. Diğer tarafta ırmak var. Sağ tarafta evler var. Bir de sol tarafta evler var. Yukarı doğru giderken. Ee, aşağıda da ırmak var. Evleri görüyorsunuz. Köyümün evleri. Evler. Bu aşağıda Avcalak yolu var. Buradan karşıda komşuların evleri var. Şu gördüğünüz benim evlat, ufaklık. El salla oğlum. Ali. El salla. Komşumuzun evi. Ayhan abimiz. Şuradan, şuradan. Buradan. Ötten gel, ötten. Oradan in aşağı. İt, e, direkt, direkt yolun kenarından gel. Evet sevgili dostlar, köye geldik. Ee, biliyorsunuz küçük çocuklarımız için, yani ilkokul ve ortaokula giden, liseye giden ee, çocuklarımız için bir tatil var. Ve ee, onlar için tatil var. On, onların tatili olunca bizim de tatilimiz oluyor. Ee, İki, son yorum yapan kardeşime e, yorumu için teşekkür ediyorum. Biz canlı yayın yapıyoruz. Uzun zamandır yapıyoruz. Ondan sonra ama kimse izlemek zorunda değil yani. Siz de izlemek zorunda değilsiniz. Hiçbir zorun, zorunluluğunuz yok. Dikkatli gel. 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 Aferin. Burada ama burada elini tutmam lazım. Tarnal yenmiyor, yenmiyor.
Hani yiyordun?
Olmamış. Bak.
Hani yiyordun?
Hayır, yiyeceğiz ama erişince bu gök ki böyle yenir mi? Düşersin. Dikkat et. Dikkat et. Düşersin. Evet. Bu sene üzüm oldu. Kara üzüm sevgili dostlar. Kara üzümümüz güzeldi. Yedik. Bayağı yedik bu sene. Her seneden, her seneden daha fazla yedik. Evladımız tırpan yapıyor. Duyuyorsunuz sesini. Büyük, büyük oğlumuz. Tatilde olan bütün kardeşlerimize, dostlarımıza, eee, öğrenci kardeşlerimize güzelce dinlenmelerini diliyorum Yüce Rabbimden. Çalışan, emek veren bütün kardeşlerimize de
Buradan aşağı bunu atayım mı?
kolaylıklar diliyorum. Rabbim
Atayım mı?
at.
Dur.
Kendini de düşersin. Dikkatli at.
Bunu atacağım.
At oğlum.
Bu elimle.
Tamam, seni tutayım da. Şöyle tutuyorum, görüyorsunuz sevgili dostum. Tutmazsam düşebilir. Çok tehlikeli çünkü evin üstü. İnebilirsin aşağı Ali. Korkuyorum düşersin diye.
Beni baba, arabayı şuraya alsana.
Evet babamız. Rabbim sağlık versin.
Baba. Baba, arabayı şuraya al.
Hı. Hayır.
Neymiş?
Gideceksen abinin yanına git. Gidecek misin?
Nerede? Nerede?
Orada, yolun kenarında. Evet. Oğlumuza vedamızı ettikten sonra yayınımıza devam edebiliriz sevgili dostlar. Evet, geçen sene armut çok fazla gözüküyordu. Balkondan yiyeceğiz diyorduk. Ama nasip olmadı, yandı. on iki Nisan iki bin yirmi beşte ee, fındıklar gibi birçok meyvemiz de yandı. Ve biz maalesef ee, bu sene meyvelerden muzdarip olduk diyebilirim. Ancak çok az bir elma oldu. Armut hiç olmadı. Bizim buralarda olmadı. Armut yemedik demiyorum ama olmadı. Ee, incir oldu. İncir yedik. Çok şükür. Allah'ım nasip etti.
Fındığın olmaması zaten hepimizi üzdü bu sene. Maddi olarak da bayağı bir e, zor duruma düşürdü fındığın olmaması. Rabbim hepinize rızkınızı nasip eylesin inşallah. Güzel köyümüz sevgili dostlar. Hava da mis. Köyümüz de güzel. Hepinize Ordu, İkizce, Kaynartaş'tan, Avcalak'tan sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Aleyna aleykümselam. Köyümüzdeyiz sevgili kardeşim. Köyümüze geldik. Köyümüzden manzaralar göstermeye çalışıyorum. Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir soru bilemedim yani. Evet, sizler hangi şehirdeyseniz, sormak istediğiniz sorular varsa yanıtlayabilirim. Ama absürt sorular olmasın. Düzgün, anlamlı sorular olsun inşallah. Canım Türkiye'min dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Şöyle oturup da yayın yapabiliriz mesela. Canım Türkiye'm dışında bizleri izleyen, takip eden, abonemiz olan, destek veren kardeşlerimiz en fazla Azerbaycan'da, pardon Almanya'da, Almanya'nın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum. Azerbaycan'a, Özbekistan'a, Tacikistan'a, Kırgızistan'a, Kazakistan'a ve yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler sunuyorum. Sevgili kardeşlerim, iyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarımız artarak devam edecek inşallah. Yaptığımız ne iş var, varsa, ne sunum varsa sizlere sunacağız. Canlı yayında daha fazla izleyicinin geleceğine inanıyorum. Ee, normal bir video yayınladığımız zaman on kişi izliyorsa canlı yayınları binlerce kişi izlediğini görüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Selam gönderen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Yayınımı beğenmenizi önemli rica ediyorum. Yayınlarımı beğenmeniz çok önemli benim için. Ee, çok mutlu oluyorum. Kalpler, emojiler atabilirsiniz sevgili dostlar. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Ee, bildirimleri açarsanız canlı yayınlarımızı daha e, anında izlersiniz sevgili dostlar. Şimdi bize engel olan şey tek şey zaman sevgili dostlar. Çünkü ee, daha önce anlattığım gibi köylere gideceğiz, insanlarla sohbetler edeceğiz, insanlarla hasbihal edeceğiz ve biz bunları yayınlayacağız. Derdimiz bu. Ee, ama e, zamanımız azdı. Hep dev, sağlık çalışanıyım. O yüzden zamanımız azdı. Evet Karadeniz, Ahmet Yıldırım kardeşim yorumunuz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, kanalıma hoş geldiniz, canlı yayınıma hoş geldiniz. Karadeniz'e benziyor evet. Ordu İkizce, Kaynartaş, biliyor musunuz buraları bilmiyorum. Avcıalak, yemyeşil görüyorsunuz. Mis. Tertemiz hava. Rabbim hepinize, hepimize böyle güzel yerlerde yaşamayı, yaşama fırsatını versin inşallah. Tahnal biliyorsunuz mu bilmiyorum. Tahnal'ın ee, göstermiştim. Tahnal dalı, tahnal dalı ve tahnallar. Bakın sevgili dostlar, geçen sene yandı hep. Ama bu sene eğer olursa, Allah verirse inşallah verir. Çok seviyorum ben tahnalı. Çok güzel. Aleyna aleyküm selam. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. İyi ki varsınız. Evet görüyorsunuz yoldan inekler geçiyor sevgili dostlar. Amcamız ineklerini fındıklıktan, dağdan eve götürüyor. Gün sabahleyin dağa fındıkla, fındıklığa inekleri götürüyorlar. İnekler karnını doyurduktan sonra akşam da eve götürüyorlar sevgili dostlar. Evet. Şey yapabilirsem kaçtı herhalde gitti. Bak ileriden görecek misiniz? Tahnalların arasından görüyorsunuz. İnekler gidiyor. Amcamızın yanında. Evet. Evet. Muhteşem Avcıalak. Ben en çok buranın şunu seviyorum. Bu evi bu, o şekilde o yüzden yaptırdık. Kar yağarken seyretmeyi. Mesela buraya aşağı kar yağacak böyle. Kışın Kasım oldu, bu ay olur, Aralık olur, Ocak olur. Ve biz bu eve geçtiğimizde inşallah bu ev henüz tam olarak ta- yapılmadı. Elektrik, suyu, camları falan hiçbir şey yapılmadı. Onların hepsi yapıldıktan sonra, sıvası muvası yapıldıktan sonra eve geçtiğimizde kar yağdığında böyle izleyeceğiz buradan. Kar yağışını, lapa lapa kar yağışını sevgili dostlar.
Rabbim böyle güzel yerlerde yaşamayı hepimize nasip eylesin inşallah. Yani nefesimiz açılsın. O çok o kadar önemli ki. Yani insanlar köyde ne var, ne yapıyorsun? Hep çalışıyorsun, ediyorsun. Ama nefes alıyorsun en azından. Bu çok önemli sevgili kardeşlerim. Evet. Canlı yayınlarımız devam edecek. Teşekkür ediyorum ilginiz için, desteğiniz için. İyi ki varsınız. Aa, wow. Buralı mısınız? Nerelisiniz? Hem pat pat hem e, tırpanı duyuyorsunuz. Pat pat geçti. Benim evlat da tırpan yapıyor. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Ordu İkizce sevgili kardeşlerim. Gürgentepe'ye sevgilerimizi, saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum. İyi ki varsınız. Yayınıma katıldığınız için de teşekkür ediyorum. Evet. Allah nasip ederse böyle köyleri gezeceğiz. Rabbim fırsat verdiği sürece sevgili kardeşlerim, insanlarla sohbetler edeceğiz. Dedelerle, ninelerle, amcalarla sohbetlerimiz olacak. Gene pat pat geçiyor yoldan, görüyorsunuz. Alt tarafımız yol, üst tarafımız yol. Bu ara yol alt taraftaki, üst taraftaki ana yol sevgili dostlar. Ee, evet, e, muhteşem yayınlarımız için sadece ücretsiz abone olmanızı rica ediyorum. Önemli olan bu. Yayınlarımızı beğenmenizi rica ediyorum. İyi ki varsınız sevgili kardeşlerim. Ordu İkizce'den, Kaynartaş'tan hepinize sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler, kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah razı olsun can kardeşlerim. Evet, görüyorsunuz köyümüz bu şekilde. Zaten normal e, profil resmimde de Kaynartaş'ın, ama sis var bu köyde. Bayağı sis var bu geldiğimde. Daha önce bu kadar sis yoktu. Bu neden kaynaklanıyor bilemiyorum ama bu kadar değildi. Daha netti.
Amin. Rabbim İstanbul'dan hepinizi kurtarsın. Ben de on üç sene yaşadım. Ee, Kartal Ümraniye hattında, tarafında diyeyim. Ee, çok şükür bu tarafa, memleketimize gelmeyi Rabbim nasip etti. İnşallah hepiniz kurtulursunuz İstanbul'dan. Tamam, İstanbul çok güzel şehir, çok büyük şehir. Ee, aç kalmazsınız çalışırsanız diye bakıyorum ama gerçekten de havası gerçekten artık koklanacak gibi değil. En azından evlatlarımıza koklatma, ko-, koklatmayacağımız bu taraflarda, hani İstanbul dışında havası temiz yerler varsa Rabbim gitmeyi hepinize hepimize nasip eylesin inşallah. Patpatları görüyorsunuz. Artık köylerde patpat yarışı halinde sevgili dostlar. Şöyle göstereyim. Burası Ordu İkizce Kaynartaş sevgili kardeşim. Yayınıma katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aslında ee, hafif sis var gibi duruyor. Bakın görüyorsunuz, net değil karşılar. Ne, akşam olduğundan değil bu. Ee, sisten dolayı görüyorsunuz karşılarda sis var gibi duruyor. Mersin'in Malaklar köyünden herkese selam. Aleyna aleyküm selam. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Ordu İkizce Kaynartaş'tan size ve bütün e, yayınıma katılan kardeşlerime, dostlarıma sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Ee, Allah razı olsun sizlerden. Dediğim gibi sevgili kardeşlerim, canlı yayınlarımız devam edecek. Sohbetlerimiz devam edecek. Ee, köyleri ziyaret edeceğiz, şehirleri ziyaret edeceğiz. Mesela bir yeteneğiniz vardır. Güzel bir yeteneğiniz vardır. Bu yeteneğinizi e, binlere, on binlere, yüz binlere, milyonlara ulaş-, ulaştırmamız için e, yazın. Yayınlarımızın altına yazın. E, kısa videolarımızın altına yazın. Uzun videolarımızın altına yazın. Yazın, yorum yazın, okurum mutlaka. E, değerlendiririm. Geliriz. Türkiye'nin her yerine gelmeyi nasip etsin Rabbim bizlere inşallah. Yani niyetimiz bu e, YouTube kanalımızın T V kanalı olarak e, ileriye doğru ilerlemesi sevgili dostlar.
Ee, tabii ki sizlerin desteğinizle oluyor bunlar. İnşallah. Ee, sizin sadece abone olmanız yetmiyor. Bütün dostlarınız, sevdiklerinize de kanalıma abone olmalarını önemli rica etmenizi istiyorum sevgili kardeşlerim. Çünkü bu şekilde birbirimize destek olacağız ve inşallah milyonlara, on milyonlara, yüz milyonlara ulaşacağız inşallah. Benim umudum var. Tek eksiğim sevgili dostlar, ee, şu an e, eksi, eksiğim, tek eksiğim zaman. Biliyorsunuz sağlık çalışanıyım. Çalışıyoruz. Çalıştığımız için de vaktimiz az kalıyor. Çalıştıktan sonra dinleniyoruz. Yoruluyorsun da sonuçta çalışınca. Ondan sonra dinleniyoruz ve sonra tekrar gidip çalışıyoruz. Hayatımız bu şekilde devam ediyor. Ama emeklilik Allah nasip ederse inşallah yakın. Ondan sonra gezeceğiz inşallah. Dostlarımızla sohbet edeceğiz. Ninelerimizle, dedelerimizle, amcalarımızla, küçük kardeşlerimizle. Herkese mikrofon uzatacağız. Mikrofon elimize alacağız sevgili dostlar. Ve siz kıymetli kardeşlerimize muhteşem videolar sunacağız. Sizlerin desteğini bekliyorum. Bu yayında olduğu gibi hepinizden güzel yorumlar bekliyorum. Güzel ee, emojiler bekliyorum. Ee, yayınlarımızı beğenmenizi önemli rica ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmanızı da önemli rica ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkürü borç biliyorum sevgili dostlar. Evet. Ordu İkizce Kaynartaş'tan yaptığımız yayınımızın sonuna geldik. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın sevgili dostlar.